Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli dostlar, yeni bir yayında beraberiz. Kitap ve dergi notları 1 yayınımız <clears throat> 2-3 diye inşallah Allah nasip ederse devam edecek. Uzunca bir süredir, belki 7 ay 8 aydır görüntülü yayın yapmıyoruz. Arapça metin okuma dersini görsel yapsak da kendimizi göstermeden metni göstererek yapıyor idik. Bugün sizlerle tabii okumuş olduğumuz kitaplar, okumuş olduğumuz dergilerden tutmuş olduğumuz notları, küçük not defterimize tutmuş olduğumuz notları sizlerle birlikte göreceğiz, paylaşmak istiyorum. Tabii hepsini almış olduğum notların tamamını elbette ki bu programda işlemeyeceğiz. Tabii ilk sayfamızda şu şekilde göstermiş olayım kameraya. Bir not almışız. Demişiz ki notlarım hafızayı beşer nisyan ile malüldür, not tutmak esastır. Bunu yazmışız. Yani hafızayı beşer, beşer hafızası, beşer aklı nisyan ile malüldür. Yani unutkanlık ile nitelenmiştir. Not tutmak esastır. Eğer not tutarsak hayatımızda önemli hususları, önemli şeyleri, bunlar tarihe bir kayıt gibi kayıt düşmüş olarak tarihe geçer. Tabii bir diğer söz de notla ilgili, söz uçar, yazı kalır. Hepimizin aşina olduğu, bildiği bir sözdür bu. Söz uçar, yazı kalır değerli dostlar. Evet, şimdi ilk notumuza bakalım. Bu notların tabii bir kısmı ezberimizde, bir kısmını yeni ezberliyoruz. Bir kısmını da ezberleyeceğiz. Şeyh Galip'e <clears throat> ait bir söz. Hoşça bak zatına kim, zübde-i alemsin sen, merdumi dide-i ekvan olan Adem'sin sen. Tabii Şeyh Galip optimist bir şair. Bardağın yolu yarısı doludur diyen bir şair. Aslında onun devrine kadar, onun zamanına kadar divan şairleri hep böyle olumsuz, ayrılık, gurbet, hasret, kavuşamama, vuslatsizlik, vusulsüzlük, bütün bunları işlemişler. Yani Mecnun'un başına gelen sıkıntı, afetlerden bahsetmişler. Aşktan, ayrılıktan, gurbetten, hasretten vesaire vesaire. Yani filmin sonu hep kötü biter. Ama bakmış ki Şeyh Galip burada bir eksiklik var, bir noksanlık var. Neden böyle olsun demiş ve hayata olumlu bir zaviyeden, olumlu bir pencereden bakmaya çalışmış Şeyh Galip. Hoşça bak zatına kim? Sen diyor kendi özüne iyi bak. Kendi özüne iyi bak. Zübde-i alemsin sen. Bu bakışı da gerekçelendiriyor. Kim sözü gerekçelendirme ifadesidir. Bugünkü ki anlamında. Zübde-i çünkü zira manası da vardır. Zübde-i alemsin sen. Alem zaten malum kullanıyoruz ama zübde kelimesini fazla kullanmıyoruz bugün. Eskimiş kelimelerden, kavramlardan. Bir şeyin hülasasına, özüne zübde deniyor. Tabi o B ile olan değil. Yani birinci B'den sonra bir B daha olsa zübbe manası olur. Tabi o da gerçi iki tane P ile söylenir. Zübde-i D ile zübde-i, zübde burada öz manasında. Öz manasında. Zübde-i alem, alemin, evrenin, kainatın özüsün sen. Evrenin, kozmosun özü, hülasası sensin. Merdümü dide-i ekvan olan Adem'sin sen. Merdüm biliyorsunuz bebek manasında, dide göz. Merdümü dide-i ekvan, evrenlerin, kainatın göz bebeği olan kişisin sen. Kainatın göz bebeğisin. Burada aslında kişiye verilen, şahsa verilen ehemmiyeti, önemi görüyoruz. Şeyh Galip'e göre her insan kıymetlidir, değerlidir, kainatın hülasasıdır, göz bebeğidir. Çok güzel bir söz. Yani hele hele bugünlerde bu söze gerçekten çok ihtiyaç var. Bu sözü ezberlemekte, hayatımıza nakşetmekte bize ufuk açan bir söz bu. Gerçekten ufkumuzu açan bir söz, bir projektör, önümüzü aydınlatan bir söz. Pesimist olmaya gerek yok, kötümser olmaya gerek yok. Bardağın yarısı boştur demeye hiç gerek yok. Her zaman bardağın yarısı doludur demek lazım. Optimist olmak lazım, iyimser olmak lazım. Zaten bu araştırmalarda da, tıbbi araştırmalarda da böyledir. Gerçekten iyileşeceğine inanan kişi, iman eden kişi, ben iyileşeceğim, doktorun bana vermiş olduğu reçete bana iyi gelecek, bu ilaçlar bana iyi gelecek, bu tedavi bana iyi gelecek diyen kardeşlerimizin, şifa arayan kardeşlerimizin daha çabuk, daha seri iyileştikleri gözlenmiştir. Ama ben iyileşmeyeceğim, bu doktorun yazdığı reçete bana iyi gelmeyecek Bu hastalıktan şifaya kavuşacağımı da zannetmiyorum diye bardağın yarısı boştur şeklinde bir algıyla veya bir anlayışla pesimist bir tavır takınan hastaların geç iyileştikleri veya hiç iyileşmedikleri görülmüştür. Bu da bakış açımızın, zihniyetimizin, algımızın, düşüncemizin konuya olumlu veya olumsuz yaklaşmamızın ne denli önem arz ettiğini bize göstermektedir kıymetli arkadaşlar, kıymetli dostlar. Evet, hoşça bak zatına kim, zübde-i alemsin sen, merdüm-ü dide-i ekvan olan Adem'sin sen. Şeyh Galip böyle diyor. Tabii Şeyh Galip çok genç yaşta vefat ediyor. Aslında kendisi bir Mevlevi şeyhi. Aynı zamanda bir Mevlevi şeyhi olmasının yanında büyük bir şair. Hem de padişahların özel sohbetlerinde bulunan, sarayda bulunan önemli bir devlet adamı. Dolayısıyla önemli devlet görevlerinde de tabii ki vazifelendirilmiş, sarayda da bulunmuş bir kişilik, bir şahsiyet çok genç yaşta vefat ediyor. Yani neredeyse bütün saçı sakalı simsiyah olduğu vaziyette vefat ediyor. Hatta babası bu beyaz kefen, bu siyah saç ve sakallara hiç yakışmadı ey oğlum diye başında ağlamıştır, gözyaşı dökmüştür Şeyh Galip'in. Gerçekten de enteresan bir durumdur. Hakikaten gözümüzün önüne getirdiğimizde çok dehşet bir manzaradır. Şeyh Galip'in tabii ki şairliği dışa bakan tarafı, şöhret tarafı ama şeyhliği ise içe bakan, derune bakan tarafını meydana getiriyor. Aslında Şeyh Galip zahir ile batın arasında, dış ile iç arasında kalmış bir kişilik, bir şahsiyet. Evet, çok genç yaşta vefat ediyor. Yunus Emre'den bir not almışız. Okuduğum kitap ve dergilerden. Canım erenler yolu inceden inceymiş. Süleyman'a yol kesen şol bir karıncaymış. Evet, Yunus Emre böyle diyor. Canım erenler yolu, yani hak dostları, dervişlerin gittikleri, ehli tasavvufun yürüdükleri yol, tarikat ehlinin, hak tarikat ehlinin yürüdüğü yol, diyor ki inceden inceymiş. Süleyman'a yol kesen şol bir karıncaymış. Tabi Neml suresinde, Karınca suresinde Süleyman Aleyhisselam'ın önüne ordusuyla ilerlerken bir karınca köyü çıkıyor. Karınca Bey ne diyor? Ey diyor karıncalar, yerlerinize, yuvalarınıza giriniz. Süleyman ve ordusu sizi hissetmeden ezmesin. Tabi bu sözü rüzgar alıp götürüyor Süleyman'ın kulağına, Hazreti Süleyman'ın. Hazreti Süleyman da ne yapıyor? Onun bu sözüne gülüyor, tebessüm ediyor ve Rabbine böyle kendisine nimetler bahşettiği için şükrediyor. İşte Yunus Emre'miz de bu hakikate burada temas ediyor, vurgu yapıyor. Hem erenler yolunun çok ince bir yol olduğunu, hassas bir yol olduğunu, özen göstermek gerektiğini, ince bir yol olduğunu vurguluyor. Hem de hiç kimseyi küçük görmemek gerektiğini, çünkü koca Süleyman da olsanız, Hazreti Süleyman da olsanız, Melik Süleyman da olsanız, Kral Süleyman da olsanız, bir karınca en nihayetinde günün sonunda sizin yolunuzu kesebilir. O yüzden burada boya borsa bakılmıyor, yüreğe bakılıyor. Değil mi? Burada karıncanın cesaretine bakınız. Süleyman Aleyhisselam'ın diyor önüne çıkıyor yani. Süleyman Aleyhisselam'ın tabiri caizse yolunu kesiyor. Etine buduna bakmadan, boyuna borsuna bakmadan, gücün yeter mi demeden. Evet, tabi bu şiirselleşmiş halidir. Yoksa gerçek manada karıncanın Süleyman Aleyhisselam'a kafa tutması söz konusu değildir. Bu bir edebi üsluptur. Canım erenler yolu inceden inceymiş. Süleyman'a yol kesen şol bir karıncaymış. Yunus Emre böyle demiş. Gönül şairi, aşk şairi, Türkçenin büyük ozanı böyle söylüyor. Evet, asırlar geçmesine rağmen 13. yüzyılda yaşamış olmasına rağmen, yani 11. 12. ve 13. yüzyıllarda yaşamış olmasına rağmen Tapduk Emre dergahında 40 sene Tapduk Emre'ye hizmet ediyor, değil mi? Yani derununu geliştiriyor. Evet, ham olduğunu, daha sonra pişip yandığını bizlere ifade ediyor. Hem Mevlana Celaleddin Rumi hem Yunus Emre. Evet, burada tabii bir başka not almışız okuduğumuz kitap ve dergilerden. Tabii roman bizim geleneğimizde önemli. Esas Avrupa'da her ne kadar yayılsa da ondan evvel hikayenin, romanın nüveleri bizim kültürümüzde, edebiyatımızda, geçmişimizde mevcuttur. Mesela en eski romanlardan biri İbn Tufeil'in Hay bin Yakzan romanı çok önemlidir. Robinson Crusoe diye biliyorsunuz bu Batı'da onun peşinden giderek o örnek alınarak yazılmıştır. Adada mahsur kalan, yalnız yaşamak zorunda kalan Robinson'un hikayesini bizlere anlatır.
Dolayısıyla ama ondan çok önce, değil mi? İspanya'da, Kurtuba'da, Endülüs'te oranın önemli, önde gelen filozoflarından birisi olan İbn Tufeyl, Hay bin Yakzan'ı çok evvel kaleme alıyor, yazıyor. Adada yalnız başına doğan, yaşayan, uygun şartların oluşmasıyla oradan çamurdan yaratılan ve orada hiç kimseyle teması olmadığı halde kendi kendine orada gelişen, yetişen, büyüyen bir kişidir Hay bin Yakzan ve aklıyla doğruya, güzele, iyiye kavuşan, hayra kavuşan, bire kavuşan, Tanrı'ya kavuşan kişidir. Aklıyla kainatın arkasındaki, evrenin arkasındaki, görünenin arkasındaki görünmeyen kuvveti aklıyla bulan kişidir. Evet, Hay. Hay böyle bir kişilik. Peki roman dedik. Romanla ilgili bir not almışım. Romanda 3 bölüm görüyoruz. Serim, düğüm, çözüm. Yani bir roman 3 bölümden oluşuyor. Serim, düğüm ve çözümden meydana geliyor. Serim dediği önce yazar, müellif, romancı ne yapıyor? Önce konuyu bir masaya yatırıyor. Anlatacağı konuyu önce bir tabiri caizse seriyor. Okuyucunun önüne, gözünün önüne kahramanları olsun, çevre olsun, mekan olsun, zaman olsun, şahsiyetler olsun, başroldeki kişiler, yardımcı roldeki kişiler, bunları olayın kendisi, olayın örgüsü, bunları ortaya koyuyor. Önce bir tabiri caizse böyle sanki bir un gibi, bir buğday gibi ne yapıyor? Bunu seriyor. Arkasından tabii düğüm geliyor. Düğüm konunun kilitlenmesi, bir yerde bir yere hapsolması veya sorunların baş göstermesi. Tabii sorunlar baş gösterince birisi diğerine zulmeder devamlı veya bir kişi birçok kişiye zulmeder. Romanın kahramanı mağdur duruma düşer, hakkını arayamaz hale gelir, mazlum durumuna, mağdur durumuna düşer. Bu kısma düğüm diyoruz. Tabii peşinden ne geliyor? Çözüm geliyor. Aşağı yukarı tiyatrolarda, sinemalarda da, hikayelerde, romanlarda da bu üç giriş, gelişme, sonuç nasıl kompozisyonda böyle bir şey varsa giriş, gelişme, sonuç bölümü filmlerde, romanlarda da ne vardır? Serim, düğüm ve çözüm bölümleri mevcuttur. Böyle bir not almışız. Kıymetli arkadaşlar, kıymetli dostlar, bilmiyorum ne kadar ilerleyebildik. 15 dakika kadar ilerlemişiz. Evet.
<clears throat> Hacı Bektaş'tan bir söz daha nakledebiliriz. Kitap ve dergi notlarımızdan, okumuş olduğumuz kitap ve dergi notlarından. Ne diyor Hacı Bektaş? Eline, beline, diline, noktalı virgül, yani halkına, aile ve boyuna ve Türkçene sahip çık. Burada bir incelik var. Yani bu inceliği aslında fark ettik. Ondan dolayı not almışız. Normal bizim bildiğimiz eline, işte diline ve beline, yani namusuna sahip çık, sahip ol diye halk arasında meşhur olan, yayılmış olan bir sözdür bu kıymetli arkadaşlar. Aslında el dediği ildir. İl ise ülkedir. Hacı Bektaş, Hacı Bektaş Veli aslında iline sahip çık diyor. Eline sahip çık derken kastettiği ildir. İl de ülkedir, vatandır yani. Vatan toprağıdır. Vatanına sahip çık diyor. Tabii bu ikisini anlayabiliriz. Yani hem bugünkü manada şu elimizi, sahip olduğumuz elimizi anlayabiliriz. Hem de bundan ilin kastedildiğini, ülkenin kastedildiğini, ikisini birden de anlayabiliriz. Evet. Yani tabii ki vatandan kasıt da halktır yani, millettir. Ülkeye sahip çıkıldığı zaman halka ve millete de sahip çıkılmış, vatandaşa da sahip çıkılmış olur. Evet, diline derken tabii buradaki dilden kasıt Türkçedir. Normalde hani diline sahip çık, dedikodu yapma, kimseyi çekiştirme, gıybet yapma anlamı da vardır. Evet. Bir de diline sahip çık derken öz Türkçene, konuştuğun Türkçe'ye sahip çık demektir. Türkçe'ye sahip çık. Evet, Kaşgarlı Mahmut Türkçe'ye sahip çıkmış değil mi? Türkçenin de en az Arapça kadar zengin olduğunu, hatta onunla at başı gittiğini 8000 kelimeye yakın Divanu Lugati Türk adlı eserinde Ali Emiri Efendi'nin bulup çıkardığı sahaflarda Osmanlı'nın son zamanlarında evet bulup çıkardığı, Ziya Gökalp'ın da gördüğü, daha sonradan ikna edilerek Talat Paşa tarafından ikna ediliyor Ali Emiri Efendi ve sonra 1,5-2 yıl kimseye göstermiyor kitabı ama sonunda onun istinsah edilmesini, basılmasını istiyor, izin veriyor. Evet, yani beline derken normal namusuna sahip çık anlamı var. Bir de ne vardır? Oradaki soyuna sopuna, yani ailene sahip çık vardır. Dolayısıyla Türkiye'ye sahip çıkacağız, ülkemize, ilimize sahip çıkacağız ve milletimize, halkımıza sahip çıkacağız. Hacı Bektaş'ın burada vermek istediği esas anlam bunlardır. Eline, beline, diline, yani halkına, aile ve boyuna ve Türkçene sahip çık.
Esas Hacı Bektaş bu yüce manaları, büyük manaları kastediyor. Evet, şimdi bir söz daha notlarımızdan alabiliriz. Bu sözde Hacı Bayram Veli'nin meşhur öğrencisi Akşemseddin Hazretleri. Akşemseddin biliyorsunuz hem doktordur kendisi, tabiptir. Çok büyük bir adamdır, devlet adamıdır. Dolayısıyla Fatih'in de biliyorsunuz hocasıdır. Akşemseddin Hazretleri şu anda Bolu Göynük'te Fatih'in yaptırmış olduğu türbede metfun bulunuyor. Çoluğu çocuğu ve yakın talebeleriyle birlikte orada yatıyor. Evet, ne diyor Akşemseddin? Bu ışkı ben bilmez idim, bu bir acep sevdaymış. Bir zerresi ayı güneş, bir katresi deryaymış. Çok güzel bir söz. Bu ışkı, yani bu aşkı, ilahi aşkı ben bilmezdim diyor. Bu bir acep sevdaymış. Bu ne büyük bir sevdaymış diyor ilahi aşk. Bir zerresi ayı güneş, evet, bir küçük zerresi ay ve güneş, bir katresi, bir damlası deryaymış, denizmiş diyor. Çok güzel bir mana, yüksek bir mana. Zaten Türkçe'ye çevirmeye de gerek yok. Evet, anlaşılıyor. Bu ışkı ben bilmez idim, bu bir acep sevdaymış, bir zerresi ayı güneş, bir katresi deryaymış. Rahimehullahu Teala. Evet, Akşemseddin Hazretleri. Akşemseddin'le ilgili bir anekdot da burada aklıma geldi. Fatih biliyorsunuz hocası Akşemseddin'e çok büyük bir hürmet ve saygı gösteriyor. Diyor ki hocam çok celalli ve çok gösterişli, azametli biriydi. Çünkü diyor baktım ki gördüm ki padişah olduktan sonra huzuruma girenler, ben devleti yönetirken, idare ederken huzuruma girenler tabii ki makamdan dolayı, makamın büyüklüğünden dolayı cihan padişahının huzuruna girmelerinden ötürü ayaklarının titrediğini, dizlerinin bağının gevşediğini ve ürpertiyle, korkuyla huzuruma girdiklerini müşahede ederdim diyor. Aynı hal ve durum her ne zaman ki diyor ben Akşemseddin'in huzuruna vardığımda ya da o benim huzuruma geldiğinde aynı hal ve durumu bu defa ben yaşardım diyor Fatih. Yani hocam huzura girdiğinde ya da ben onun huzuruna vardığımda kendi ayaklarımın bağı çözülür, Dizlerim titrerdi, dizlerim tutmaz olurdu diyor. Yani heyecandan, korkudan, panikten hocasının karşısında bu kadar hocasına hürmet ediyor. Her ne kadar kendisine mürit olmak istediyse de, onun tarikatına girmek istediyse de biliyorsunuz Akşemseddin buna izin vermiyor. Diyor ki sen devleti yönetmen lazım. Senin işlerin daha ağırdır. Eğer bu zikrin tadını alırsan, bu yolun tadını alırsan korkarım ki, endişe ederim ki devlet işlerinden el çekersin. Yönetim işlerinden, siyaset işlerinden el çekersin ve devlet zaafa düşer. Ondan dolayı kendisine müsaade etmiyor. Bolu Göynük'e yerleşiyor ve orada hizmetine devam ediyor. Kalplerin doktorluğunu yapmaya, manevi hastalıklarla mücadele etmeye devam ediyor. İnsanların önünü aydınlatmaya devam ediyor, hizmetine devam ediyor. Ve orada gözlerini yumuyor. Fatih de hocasına gerçekten âlicenaplık gösteriyor, kadirşinaslık gösteriyor ve üzerine bir kümbet, üzerine bir türbe yaptırıyor. Bugün de ziyarete açıktır. Gerçekten Türkiye'de, ülkemizde en çok ziyaret edilen yerlerden birisi. Yani Şeyh Şaban Veli Hazretlerinin Kastamonu'daki türbesi ise diğeri de Bolu Göynük'teki Akşemseddin türbesidir. Gerçekten karınca misali, karıncaların misali insanlar oraya her taraftan, yurt dışından, yurt içinden akın etmektedirler. Yani bu erenler vefat ettikten sonra bile bakınız onların kaldıkları yerler, onların anıları, hatıraları, türbeleri değil mi? Tekkeleri, dergahları hala insanların akın akın ziyaretine medar olmaktadır, mazhar olmaktadır. Neden böyle? Neden böyle? Onların halis niyetlerinden kaynaklanıyor. Onların güzel niyetlerinden, büyük hizmetlerinden kaynaklanıyor. Evet, ne mutlu Allah dostlarını sevenlere, onlara saygı gösterenlere, hürmet edenlere. Evet, bu ışkı ben bilmez idim. Bu bir acep sevdaymış. Bir zerresi ayı güneş, bir katresi deryaymış. Akşemseddin Hazretleri böyle söylüyor. Evet kıymetli arkadaşlar, bugünlük kitap ve dergi okumuş olduğumuz kitap ve dergilerden tutmuş olduğumuz birkaç notu sizlerle paylaştım. İnşallah buna kitap ve dergi notları 1 dedik. 2, 3 böyle inşallah devam edecek. Ara ara çekimler yapacağız. Tabii çekimlere devam etmemiz sizin teveccühünüze bağlı. Bakacağız yani tutulacaksa devam edecek. Tutulmayacaksa devam edemeyeceğiz. Ondan dolayı inşallah faydalı olur. Allah'a emanet olun. Beğenme butonuna basmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Dostlarınıza tavsiye etmeyi ihmal etmeyin. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.